Herkese merhaba. Çarpanlara ayırma videolarına devam ediyoruz. Bugün çarpanlara ayırmada özdeşlikler kavramına değineceğiz. Onlarla ilgili sorular çözerken konuyu da pekiştirmiş olacağız. Bu şekilde yol alacağım. Öncelikle soruları bir kenara alıp bir özdeşlik olan ifadelere şöyle bir hızlıca bir bakalım. Bakın, iki sayının toplamının karesi, iki sayının farkının karesi, açılımı, bak bunlar açılım. Açılım olarak nitelendiriyoruz. A artı B'nin parantez karesi A kare artı iki A B artı B kareye. A eksi B'nin parantez, tabii A eksi B'nin parantez karesi A kare eksi iki A B artı B kareye eşit. Şimdi diğerlerini de burada gösterdim ama şöyle bir hızlıca sizin görebilmeniz için yazdım. Videoyu durdurup bunlara bakabilirsiniz. Ben şimdi ilk ikisini kullanacağım için ilk ikisini tekrar etmek istedim size. Ama dediğim gibi videoyu durdurup diğer özdeşlikleri de açılımlara da bakabilirsiniz. Tamam. Şimdi gelelim sorularımıza. <clears throat> Şimdi kullanacağımız ilk ikilisini kullanacağımızı söyledim. İlk ikisini şöyle tekrardan bir yazalım. Şöyle hemen aşağıya yazalım. Siz de görmüş olun. A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare. A eksi B'nin karesi A kare eksi iki A B artı B kare. Şimdi ilk ifademizi bir alalım. A artı iki A B'nin karesi. Bakın aradaki işaret artı. Artıysa o zaman ne olacak? Tüm işaretler artı olacak. İlk terimin nesini alıyoruz? Karesini alıyoruz. İlk terim zaten A kare olduğu için A kare artı. İlk terimle ikinci terimi çarpıyoruz. Bunun iki katını alıyoruz bakın. A çarpı B, onun iki katını alıyoruz. Artı iki A B'nin karesini alıyoruz ve yazıyoruz. Şimdi düzenleyecek olursak A kare artı dört A B artı ikinin karesi dört A kare B kare şeklinde yazdık. Tamam. Bakın ilk terimin karesi artı birinci terimle ikinci terimin çarpımının birinci terimle ikinci terimin çarpımını, şuraya A'yı unutmuşum. O zaman şurası A kare olacak. Burası A B. Şöyle üzerine yazayım da birazcık yan yana olduğu için A B. İkinci terim Tamam. Yazdık. Düzenledik, oldu. Bakın ben burada e, ilk soruyu biraz fazla almışım burada. Ama önemli olan ne bizim? Konuyu kavramamız. Şimdi diğer yukarıda yapacağız o soruları da. A artı iki A B'nin karesi. Bakın şu ilk terim, birinci terim diyelim buna. Bu da ikinci terim. Terim olarak nitelendirelim bunları. Şimdi aynı işlemi yukarıda uygulayalım. Direkt soruda uygulayalım. Birinci terimin karesi artı iki katı birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesini alıyorum. Düzenliyorum. A kare artı dört A B artı dört B kare cevabımız. Diğer soruya geçelim. Bakın ilk terimin karesi artı iki çarpı pardon eksi, çünkü aradaki işaret eksi. Şöyle koyuyorum bakın. Birbirinin farkının karesini aldığımız zaman şuradaki işaret eksi. Eksi iki çarpı ilk terim iki x, ikinci terim üç y. İkinci terimin de nesini alıyorum? Karesini almış oluyorum toplam şeklinde. Tamam. Düzenliyorum. dört x kare eksi sayıları çarpayım önce. iki çarpı iki dört, dört çarpı üç on iki, on iki xy artı dokuz y'nin karesi. Bakın şurada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Şu ifadeyi eksili, bak bu ifade. Eksi nereden geliyor onu size küçük bir ispatını. Biz A artı B'nin karesini biliyoruz değil mi? A kare artı iki A B artı B kare. Bakın A eksi B'yi, bunun karesini ben şu şekilde yazabilir miyim? A artı eksi B diye yazayım. Bunu bu şekilde olduğunu düşünün. Şu ifadede biz nasıl alıyoruz karesini? Bakın A'nın karesini aldım. A kare artı. Artı olarak alıyorum. iki çarpı A çarpı ikinci terim bakın eksi B artı eksi B'nin karesi. Düzenliyorum. A kare artı artı değil artık çünkü şuradan bir eksi geliyor. iki A B eksi B kare artı B kare.
Aslında şunu biz, bakın şunu biz aslında ikinci terimi eksi b olarak aldığımız zaman, tamam mı? Şuradan zaten karesi geliyor. Bakın bunu bilmenize gerek yok. Yani şunu bilmenize gerek yok. Eğer şunu biliyorsanız aslında dönüşümünü yapabiliyorsunuz. Burada bunu kanıtlamaya çalışıyorum size. Çünkü ikinci terimi ben ikinci terimi eksi b olarak aldım. Tamam. Hani bazen hatırlayamıyoruz ya işaretleri, ay eksi mi vardı falan diyoruz. Basit aslında da yani hani aklınızda olsun diye bir örnek verdim. Açı, hani o eksi b'nin hani ilk terimi a, ikinci terimi eksi b olduğunu düşünerekten de yapsanız işlemi a artı b'nin e, parantez karesini bilmeniz yeterli olacak aslında. Oradaki, oradaki eksinin nereden geldiğini size ispatlamaya çalıştım birazdan. Diğer soruya geçelim. Bakın burada ilk terim ne? Kök x'in karesini alacağız. Bakın artı işaret artı yapıyorum o nedenle. iki çarpı kök x çarpı ikinci terim iki artı ikinci terimin karesi dört. Direkt yazdım. Bu zaten götürür birbirini. X artı iki, iki çarpı ikiden dört artı dört şeklinde gelecek. Yani cevabımız ne oldu? X artı dört kök x artı dört cevabımız oldu. Şimdi ilkinde sorunun ilk, ilk soruda biz ne yaptık? Açılımı açtık. Yani verilen bize parantez karesi şeklinde verilen ifadenin iki terimli bir ifadeyi açtık. Açılımını yazdık. İkinci soruda da, ikinci soru tipinde de bakın açılımı verilmiş. Biz bunu açılımsız haline yazacağız. Yani şu ilk haline çevireceğiz. Tamam mı? İkinci soruda da bunu yapacağız. Şimdi baktığımız zaman burada eksi var. Demek ki e, A eksi B'li bir terim olacak. Yani o açılımı kullanacağız. Peki ilk terimin karesini aldığımız zaman dokuz x kare ise eğer bu hangi terimin karesidir? üç x'in karesidir. Eksi. Açılımda ne vardı? Önde iki vardı. iki çarpı A B vardı değil mi? Yani birinci terim çarpı ikinci terim, onun iki katını alıyorduk. İşaretle eksi olduğunu düşünelim bunu. Tamam. Aldığımız zaman on ikiyi ikiye böldüğümüz zaman altı. altı olduğuna göre bir yerden üç gelecek, bir yerden iki gelecek. O üçüm zaten şuradan gelmiyor mu üç x'ten? Birinci terim zaten şuradan tespit etmiştik. üç x. Diğer taraftan ne gelecek? iki y gelecek. Artı zaten bak dört y'nin y kare diyor. Yani ikini iki y'nin aslında karesi.
gibi düşünün. Tamam. Aslında birinci soruda biz açılımı yapmıştık. Şimdi tam tersi düşünme yeteneğimizi geliştiriyoruz. Yani birinci terim ve ikinci terim tespit etmeye çalışıyoruz. Birinci terim ne? üç x. İkinci terim ne? iki y. Aradaki işaret ne? Eksi. Bunun nesini alacağız biz? Parantez karesini almış olacağız. Umarım anlaşılıyordur. Anladığınızı düşünüyorum. Yani tersine düşünme işlemi yapıyoruz. Bunun tersine işlem yapıyoruz. Farklı bir kalemle yazmaya çalışıyorum ama kalemi bulamadım. Neyse siyahla yazalım. üç x eksi iki y'nin karesi şeklinde. Birinci terim, ikinci terim. Tamam. Diğer soruya geçelim. Bakın gene aynı şekilde altına yazıyorum. iki a'nın karesidir bu. Aradaki işaret artı. İki katını alacağız terimlerin. iki a'yı zaten biliyorum. Bakın buradan ne geldi? dört a. dört a. Şurası zaten dört b değil mi? dört b. dört b'yi de yazdım. Bakın tutuyor mu? iki çarpı iki dört. dört çarpı dört on altı. on altı tuttu. A çarpı A, A çarpı B o da tuttu. dört B şeklinde yazdık. Şimdi bunu açalım o zaman, toparlayalım açılımı. İlk terim iki A. İkinci terim dört A. dört B. Toplam durumunda bunun karesini aldık. Hemen hızlıca şurayı kapatalım. Sağlamasını yapalım. iki a'nın karesi dört a kare. iki a ile dört a'yı çarparsam sekiz a. sekiz a'nın iki katı on altı a b. iki a ile dört b'yi çarparsam sekiz a b. iki katı on altı a b. dört b'nin karesi on altı b kare. O şekilde sağlamasını da yapmış olduk. Tamam. Cevabımız ne olacak yani? iki a artı b'nin parantez karesi olacak. Tamam. Hadi bakalım soruları biraz daha farklılaştıralım. Bu sefer verilmeyenli bir ifademiz olsun. Verilmeyen bir ifademiz olsun. Verilmeyen ifademizden yola çıkaraktan sonucu bulmaya çalışalım. Tamam. Bakın ifadede diyor ki tam kare olduğunu biliyoruz. Biz bu ifadenin tam kare olduğunu biliyoruz. Bir şeyin tam karesi. Bir şeyin tam karesi ne olabilir? A artı B'nin tam karesi olabilir. A eksi B'nin tam karesi olabilir. Açılımlarda. Yani özdeşlikleri çözdüğümüze göre, yani çarpanlara ayırma kısmını, özdeşlik kısmını çözdüğümüze göre böyle bir ifade bekliyoruz. Tam karesi. O zaman ilk terimi zaten ben buradan tespit edebiliyorum. Şu soruyu şu aşağı hemen alalım.
İlk terimi ben tespit edebiliyor muyum? İlk terim benim A. Bakın burada A var. Eksi olduğuna göre ben şunu iki A diyebilir miyim? İlk terimi yazdım. İki katını alacağım. Geriye ne kaldı? Bakın burada dokuz kaldı. Artı M. Artı M. Bu ilk terimse bu da ikinci terim olmayacak mı? Olacak. M nedir o zaman? Tam kare olduğuna göre bir şeyin karesi olması gerekiyor. Yani ikinci terimin karesi olması lazım. Şu birinci terim, şu ikinci terim. İkinci terimi ben dokuz buldum mu? dokuz. dokuzun karesi ne? seksen bir. Geldim yazdım. Cevap seksen. M eşittir seksen bir olaraktan cevabı bulabiliriz. Tamam.